Peki bugün takvimde bir iddia var. Şifre gözaltı kremi diye geçiyor. Çünkü biliyorsunuz Dilan Polat cezaevine girerken gözaltı kremi istemiş. Hatta gözaltındayken gözaltı kremi istemiş. E, bu epey sosyal medyada dönmüştü. Sorgudayken polisten gözaltı kremi istedi. İddiaya göre bu bir şifreydi ve çeteye mesaj gönderdi. Paraları saklayın, delilleri yakın. Böyle şifreli mesajlar kullanılıyor mu?
Yok. Yok, o doğru değil.
Ha.
Bu doğru değil. Yani ifadenin hiçbir tarafında,
Evet. Onu, onu biz de aramızda konuşmuştuk.
Evet, konuşmuştuk.
ifadenin, ifadenin hayır öyle hiçbir şey yok.
Acaba
İfadenin hiçbir tarafında yani gözaltı öyle bir şey hani e, yok yani. Hani orada ifadede bunların bütün hepsi yazar.
hepimiz
Yani ifadede şu saatte ara verildi, şöyle oldu, böyle oldu.
Evet.
Birazdan isterseniz benim telefonumda da var. Hani açarım size de gösteririm yani.
Evet. Evet.
Orada hani şeyi görüyorsunuz.
Dakika dakika.
Dakika dakika şu, şu saatte ara verildi, şu saatte başladı, şu kişi şunu söyledi, e, rahatsızlandıysa hani hepsi A'dan Z'ye belirtilir. E, bununla alakalı hiçbir yerde öyle bir şey yok. Hani e, kişiyi de bu konuda zan altına bırakmayalım.
Emrullah, hepimiz polis olduk. Şimdi gerçekten
Tabii herkes hafiye.
Herkes kriminal, kriminal.
bu işin, bu işin aynen öyle bu işin şifrelerini çözmeye çalışıyoruz.
Dedektif, dedektif.
Gözaltı biz Müge ile aramızda da konuştuk. Acaba dışarıya verilen bir mesaj mı? Bugün gazetelerde var.
Evet.
Mesela Engin Polat polislerin arasında böyle yukarıya doğru bakıyor.
Yukarı bak. Ona da takıl.
Burada dedik acaba vücut diliyle dışarıya doğru dışarıya bir mesaj veriyor. Hepimiz böyle gerçekten şey olduk.
E, suçla ilgili
<laughs>
Şöyle bir şey var.
belgesel o kadar izliyoruz ki onların da yurt dışında ifadelerinden o sırada sağa baktım demek istedim ki çeteye sola dön falan gibi.
Evet. Tabii mesaj bilmem ne.
Ha.
Şimdi, şimdi tabii ki bu <clears throat> öyle bir şey değil. Yani o dediğiniz daha hani böyle e, profesyonelce e, suç işleyen hani kişiler, büyük bunlar profesyonel değil.
Hı. Bunlar profesyonel <laughs> değil, gördük.
Ben onu söyleyeyim yani.
Evet.
Daha hani böyle profesyonelce suç işleyen bu çetelerde evet bu vardır. Ama hani bunların içerisinde bu yok. Çünkü bunlar tutuklanacaklarını bile tahmin etmiyorlardı.
Tahmin etmediler.
Hani orada tutuklandığını duyunca hani Dilan Polat şok oldu. Hani gerçekten şok oldu. Hani diğerleri de öyle. Çünkü onlar herhalde diyorum ya avukatlarının hani yanlış yönlendirmesi.
Serbest kalın.
Avukatları derken ben Ahmet Gün bazında söylüyorum. Diğer arka, diğer avukatlar için bir şey söyleyemem. Hani bundan bir şey çıkmaz. Hep o algı vardı ya e, yaptıkları açıklamada da. Daha fare doğru. Ya zaten daha fare doğru. Ne olacak ki? Bizi alırlar, ifademizi alırlar, bırakırlar.
E, Ahmet Gün'ün açıklaması da öyle.
Böyle bir dünya yok.
Türkiye'de her şey yakında unutulur, hiç merak etmeyin.
Tabii tabii. Tabii ki yani.
Onları da öyle şey yaptı o zaman.
Tabii ki yani. E, tabii ki işte o yüzden söylüyorum yani.
Kandırdı.
Şimdi e, Ahmet Gün'ün biraz üzerine gitmek gerekir. Ben şey açısından söylüyorum yani.
Programımıza katılmıştı kendisi. Evet.
Şimdi Ahmet Gün, şimdi bunca zamandır vergiyle, muhasebeyle ilgileniyorsunuz. Muhasebe şirketiniz var. Yıllar sonrasında avukat oluyorsunuz.
Evet.
Niye? Dokunulmazlık elde etmek için.
Çünkü ha, şunun için söylüyorum. Şimdi Ahmet Gün'ü gözaltına alırken Baroya ve İçişleri Bakanlığı'na bilgi veriyor polis. Çünkü lap diye gittiği zaman gözaltına alamaz. Yani buralardan hakim ve hakim ve savcılar statüsünde avukatlar da bulunduğu için gözaltına alacakları esnada bunun mutlaka resmi makamlara bildirilmesi gerekiyor.
İzin alıyor önce.
Biz bir avukatı gözaltına alacağız diye.
Hmm.
Şimdi avukatlık mı yapacaktı Ahmet Gün? Hayır. E, baktığınız zaman işi yine Gün Muhasebe Şirketi var. O şirket üzerinden bu tarz böyle sahte faturalarla ilgileniyorlardı. Ama yarın bir gün başına bir şey gelirse diye kendine ön bir tedbir almış. Avukat olayım, yarın bir gün polis beni olur da almak isterse beni alamasın, Adalet Bakanlığı'na sorsun, baroya sorsun ki zorlaşsın gözaltına alınması.
Buraya geldiğimde o yüzden bir kavram kargaşası yaşadık.
Ama zorlaşmadı.
Avukat mı yazalım size dedik. E, mali işlerden sorumlu tam falan avukat böyle bir gitti geldi.
Avukat. Evet.
Hiç girdi duruşum yok ya.
Ha?
Daha önce hiçbir duruşmaya girmemiş ki.
Hiç duruşmaya girmemiş mi?
Hiç girmemiş.
Hayır. Avukat oluyorsunuz, stajınızı yapıyorsunuz ama
Tabii.
Evet.
yani böyle dosya alıp da avukatlık yaptı. Şu an işte şu an hani gördüğümüz bizim hani o avukatlar gibi
Anladım.
Bildiğimiz avukatlar
hani avukatlık hani
Anladım.
mesaisi yok.
yapmıyor. Daha çok yine finans işleriyle, hani muhasebe işleriyle ilgileniyor.
Ahmet Gün'ün kızları Beyza Nur, Ceyda Nur Gün'ün adli kontrol şartıyla serbest bırakılmasına da savcılık itiraz.
Savcı itiraz etti.
Evet.
Bence tutuklama ihtimalleri yüksek.
Kızların da.
Tabii ki çünkü dosyada var. Onlar da tasfiye halindeki şirketleri tasfiye ediyorlar.
Nasıl bir şey?
Diğer avukatın adı da yetmiş üç milyonluk bir şeyde geçiyor. Yani biraz karışık.
Peki Emrullah, biraz da cezaevi koşullarını konuşalım. Şimdi rakamlar çıkıyor. Günlük harcaması iki bin lirayla başladı. dört bin yazdılar en son.
Yok, e, günlük harcama değil o.
Hı.
Şimdi e, ben de e, yok şu şekilde haftalık olarak veriliyor.
Pardon, aylık.
Şimdi şöyle e, bin beş yüz liraydı ama yakın zamanda yine bu artmış. Yani arttığı için de iki bin liraya çıkartılmış.
Hı.
Bu haftalık para. Yani, evet, iki bin T L haftalık para.
iki bin T L haftalık para.
Normalde hani e, hani doğal olarak şey gibi düşün. Hani ekonomik koşullar gibi düşün. Birçok şeylerin fiyatları arttığı için yani normalde Haziran ayında yedi yüz elli idi.
Hı, anladım.
Sonra bir bin beş yüze çıkmış. Şimdi de iki bine çıkartılmış. Daha yeni. iki bin olduğu için haftalık iki bin lira verilecek. Ama o iki bin lirayı da hani şu şekilde veriliyor. Yakınları orada cezaevinde banka var ya da P T T. Ya P T T'ye gönderecekler şu koğuşta kalan şu tutuklu için e, diye bunu belirtmeleri gerekiyor. O kişi de hani parası yattığı için gidecek P T T'den para alacak ama o parayı da genellikle bir kart gibi sistemleri var. Hani ona yüklettirecekler.
Cezaevi hesabına.
Çünkü cezaevinde yok, cezaevi hesabı zaten. Cezaevinde mümkün olduğu kadarıyla nakit parayla kimsenin dolaşmasını istemiyorlar.
Çünkü nakit parayla hani birisi dolaşırsa, birisi onun parasını alır eder.
Tabii, tekrar suç.
Hani orada da evet hani orada da bu tarz böyle hani e, güçlü güçsüz muhabbeti olmasın diye mümkün olduğu kadarıyla kartlarda tutmasını istiyorlar. Ama en önemlisi de yine dediğimiz gibi Adalet Bakanlığı'nın bu çerçevede e, son yıllarda aldığı bir karardı. O da sosyal eşitlik çerçevesinde hareket edilmesini istiyor. İşte hani kıyafetleri getirirken markalı kıyafetleri getirmeleri yasaktır.
Kıyafet.
Pahalı kıyafet olmayacak, çok fazla kıyafet olmayacak. Eğer ki hani daha tabiri caizse pazar kıyafetleri dediğimiz o tarz kıyafetlerin hani olmasını istiyorlar. Markalı hiçbir kıyafeti, pahalı hiçbir ürünü içeri sokamaz. Yani o gördüğümüz eskiden o paltolarıydı, kazaklarıydı,
Ya
E,
eşofman takımlarıydı, eşofman
gerçekten nereden nereye? Şimdi diyorsun ki
evet yani
takımlarıydı.
paraya dokunamayacaklar, parayı
Bunların tabii ki dokunamayacak.
para, altınlarla oynuyordu.
alamayacaklar. Orada ise şu görüntüde ise balya balya paraları masaların üzerine atıyorlar.
Evet.
Dilan elinde dolar saçan tabancalarla geziyor. İşte aynen böyle düğünde de dolarları, Türk paralarını havalara saçıyorlar.
Evet. E, cezaevinde psikolojik olarak sık sık rahatsızlanması, ilaçla tedavi olması bu alacağı cezayı süresini etkiler mi Emrullah?
Etkilemez. Etkilemez. Bunu etkile, etkileyebilmesi için adalet e, yargı şunu yapar.
Hı.
Mahkeme çıktığında der ki bu kadın psikolojik durumu nedir, nasıldır?
Hı.
Bunu Adli Tıp Kurumu'na sevk ederse ve Adli Tıp Kurumu da e, hani bu anlamda hani çok ilaç kullanmıştır.
Hı.
Yani bazı kararları verebilecek, sağlıklı verebilecek kararları mümkün değildir, ifadeleri mümkün değildir gibi ifadeler vermesi gerekiyor. Bu da bir heyetten geçer. Öyle çok kolay bir şey değildir bu.
Yani aldığım ilaçların etkisiyle geçmişte yaşadıklarımı, hesapları, kitapları unuttum falan bunlar.
Hani hayır, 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 hiçbir şey yok. Çünkü diyoruz ya e-nabızda senin aldığın ilaçlar var mı yok mu? Aldığın ilaçlara bakarlar. Eğer de, eğer e-nabızdan aldığı ilaçlar varsa ben şu ilaçların etkisindeydim, bu işlemler yapılırken de bu ilaçların etkisindeydim derse o zaman ama e-nabızda olması gerekiyor.
Evet.
Yani bir hani e, devletin Sağlık Bakanlığı'na kayıtlı bir doktorun yazıp reçeteli aldığı ilaçları varsa o zaman o yazı şeye gider.
Kayıt altında olması.
Adalet e, pardon Adli Tıp Kurumu'na gider. Adli Tıp Kurumu der ki evet bu ilaçları kişi şu kadar dozda kullanıyorsa bu bunda bir takım dengesizlikler yaratabilir diye bir rapor vermesi gerekir. Heyet raporu. O rapor olmadığı müddetçe hiç kimsenin cezai indirimi sağlık koşullarından dolayı olamaz, cezaevinden çıkamaz.
Ceza süresi konusunda konuştuğumuz isimlerden en çok kimin başı yanar sence?
Bence en fazla yanacak hani kişi burada Ahmet Gün, e, Sezgin Polat, Engin Polat ve bununla birlikte de e, onların yanında yine bir tık altında da Dilan Polat olacak.
Peki e, senin videolarında da var aslında, YouTube videolarında Ahmet abi.
Hı hı.
Şoför Ahmet abi. O senin bahsettiğin şoför Ahmet abi bu dosyanın kilit isimlerinden biri.
Yani e, Ahmet Gün'ün Ahmet Gün'ün hani şoförü orada Masak'ta, Masak'ta Gün'ün şoförü.
Ahmet Gün'le olan diyalog. Ha, Ahmet Gün'ün şoförü o.
Evet, Ahmet Gün'ün şoförü.
Ha.
Masak'ta baktığımız zaman hani e, doğal olarak Masak bunun araştırmasını yaptığında Masak'ta bazı sahte belgelerin dekontlarını veriyor. Nasıl yapıldığını anlatıyor, sistemi anlatıyor. Hani gün muhasebeciliğin yaptıklarını falan yani anlatıyor. O yüzden de hani onun verdiği ifade çok önemli.
Peki seyircilerimiz, ha, seyircilerimiz soruyor.
Peki ceza al. Heh.
E, Dubai, Bulgaristan, Kıbrıs'ın şeyi geçiyor sık sık. Sen de bu üçgeni yazdın. E, buralara kaçırılan bir para söz konusuysa devlet onlara da el koyabilecek mi?
Şu an için devlet oradaki paraları el koyamaz ama hani yargılama sonrasında bu çok zor bir işlem olacak.
Hı.
Eğer ki yargılama sonrasında şu hesaba hani para gönderdiklerini itiraf ederseler ve söylerseler ve e, o zaman ancak o hesaba yönelik hani yazı yazılır.
Yurt dışından istenir.
Ancak evet Dubai'deki hani o hesaplar için Dubai'li yetkililerle hani görüşerek hani el konulmasını talep edilebilir.
Bir para kaçırılmışsa
Ama çok zor. Ya kaçırmışlardır hani e, çünkü yurt dışında şirketleri var yani şu anda baktığımız zaman da hani Gürcistan, Kıbrıs ve Dubai üçgeninde çok sık gidip geliyorlar. İşte Gürcistan ve Kıbrıs'a baktığımız zaman da e, kumarın yoğun olduğu bir hani bölge ve yine aynı şekilde de iki e, bölgede de çok yoğun bir şekilde yasa dışı bahis trafiği var. O yüzden de hani buralardan hani bir para elde edilip Dubai'de de şirketleri olduğu için, şirkette kurdukları için hmm. Dubai'de hani para çıkartılmış olabilir mi? Bu süreç içerisinde önceki zamanlar için söylüyorum. Tabii ki olabilir ama hani yargı onu da hani ileriki dönemde bakacaktır. Ama şunu söyleyeyim, şu an zaten baktığımız zaman da hani e, Polat ailesi için diyoruz ya hani e, çok uzun bir süre zaten bu kötü günler bitmeyecek. Yarın gün cezaevinden çıksa da bu kötü günleri bitmeyecek. Çünkü bütün hesapları yine böyle bloke olmuş şekilde devam edecek.
hareket eder.
Yargı, yargı bu anlamda şuna bakacak zaten. Şimdi baya bir mağduriyet söz konusu. MASAK'ın ana raporu çıktığında o mağduriyet daha yüksek olursa şu ana kadarıyla yanımdan değerini toplamadım ama yani bir milyar lira yakın bir mal varlıklarına el konulmuş durumda. T L bazında söylüyorum. Bunlara el konulmuş durumda. Yargı bunları yargılama sonunda hüküm verirse ve bu kişileri suçlu bulursa yargılama sonunda bu malların hepsi satılacak. Tarladan tutun, evlerden tutun, hani Bodrum'daki evlerden tutun, aklınıza bu arabaların hepsi satılacak ihale yöntemiyle.
Her şey.
Sen diyecek ki ben zararımı temin ettim mi etmedim mi?
Al.